Evet gençler, hoş geldiniz. Gene tatlı bir soruyla karşınızdayım tabi uzun bir süreden sonra. Şimdi soruyu baktım, inceledim. Gerçekten hoş bir soru. Siz de belki görmüşsünüzdür daha önceden, bilmiyorum ama. Şimdi sorumuzu bakalım. Diyor ki işte şu integral sorusunu çözdüğünüz zaman bulduğunuz değerin ilk 10 terimi neymiş? İşte Wi-Fi'nin şifresiymiş. Tabi şurayı da dikkate almasanız bile gerçekten hoş bir soru olduğunu iddialıyım arkadaşlar. Gelin birlikte bakalım. Aldım bir köşeye, ne diyeceğim? Bunu dağıtalım değil mi? En mantıklısı bu zaten. Dağıttığımız vakit işte eksi 2'den 2'ye ne diyeceğim? Parantezi açtım. X küp kosinüs x bölü 2. İşte buradan ne geliyor? Kök içerisinde 4 eksi x kare gelmiş oldu değil mi? Tamam, dx de yazdık. Artı ayırdım arkadaşlar. Eksi 2'den 2'ye ne kaldı? Kök içerisinde aynı şey 4 eksi x kare bölü 2 dx. Şimdi bir şey dikkatimi çekiyor. Nedir arkadaşlar? İntegralın sınırları değil mi? Zıttır. İşaretleri zıttır. Şimdi şöyle bir şey vardı hatırlarsanız. Eksi a'dan a'da a'ya kadar fx dx diyelim. İşte şuradaki fonksiyon tek olursa şöyle bir şart vardı. Burası tek olacaktı. İşte bu integralın değeri ne olacaktı arkadaşlar? Sıfıra eşit olmuş oluyordu. Peki. O halde şunu ben sileyim. Tamam. Bakın zaten x küp tektir. Kosinüs x bölü 2 bunların da tek olduğunu biliyoruz. Demek ki şurası neymiş arkadaşlar? Sıfırmış. Hatta ben burada grafik üzerinden gösterecek olursam bakın hızlıca çizmeye çalışıyorum. Şöyle çizdik. Evet. Şimdi neymiş arkadaşlar? X küpün grafiğini hatırlar. Zaten bunlar basit grafikler arkadaşlar. Çoğunu biliyorsunuzdur. Bakın işte x küpün grafiği böyle bir şey. Şöyleydi değil mi? Evet. İşte kosinüs x bölü 2 bu da yaklaşık olarak böyle bir şeydi ve bu da nedir? İşte yarım çember. Bu 4'ten ne anlıyorduk? İşte şurası eksi 2, şurası 2 olduğunu anlıyorduk değil mi? İşte bunlar hepsi neymiş? Tekmiş. Demek ki burası nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Peki. Demek ki aslında bize sorduğu şey burası. Geliyorum burada ve ne diyeceğim? İşte bakın şuradaki 1 bölü 2'yi ben dışarıya atacak olursam 1 bölü 2 integral eksi 2'den 2'ye nedir? İşte kök içerisinde 4 eksi x kare dx dedim. Şimdi zaten demin grafiğini çizdik. Demek ki şurası, şuranın alanı bize lazım. Geliyorum burada zaten yarım çember değil mi? Pi r kare neydi? Çemberin alanıydı. R yani yarıçapı 2 karesinden 4 pi geliyor.
Yani yarım çember olduğu için aslında ne yapacağız? 1 bölü 2 ile yani yarısını alacağız. Tamam. Bir de burada ne vardı? 1 bölü 2 başta vardı. Çarptım. Şuradaki 1 bölü 2'lerle şuradaki 4 gitti. Geriye ne kaldı? Pi kaldı. Pi nedir arkadaşlar? 3.14 15 3.10 14'tü. Gerisini tam olarak hatırlamıyorum ama emin değilim yani. 3.14 diyelim şimdi. Şimdi burada ne demiş? İşte ilk 10 terimi neymiş arkadaşlar? Wi-Fi'nin şifresiymiş. Şimdi ne yapacağız? Tam olarak bilemediğimiz için Google amcaya soracağız tabii ki de. First 10 digits of P. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey olacak. Değil mi? Evet. 2, 4, 6, 8, 10 işte. Nedir arkadaşlar? Bu da dediği Wi-Fi'nin şifresi işte. Biraz saçma gelebilir ama gerçekten bence hoş bir soruydu. O zaman ne yapalım? Bundan sonra arkadaşlar şimdilik bu kadar kalsın. Bundan sonra nasıl yürüteceğiz bilemedim ama herhangi bir planlama da yapmadım açıkçası. Duruma göre bakarız artık. Belki bir PDF yapıp da onun üzerinden çalıştık. Gerçi şimdilik bir fikrim yok. O zaman bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hadi size iyi çalışmalar.